Merhaba arkadaşlar, ben uzman fizyoterapist Seher Ay. Bugünkü videomuzun konusu bel ağrısı yaşayan kişilere yönelik 4 çok kolay ve etkili germe egzersizi olacak. Bu germe egzersizleri 5 dakikanızı alacak. Bu 5 dakika içerisinde bel bölgesindeki o gevşemeyi, o rahatlamayı çok kolay hissedebileceksiniz. Ama videoma giriş yapmadan önce eğer beni daha fazla desteklemek isterseniz Instagram adresimi buraya bırakıyorum. Instagram'dan beni takip edebilir ya da aşağıdan ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olabilirsiniz. Gelin ilk egzersizimizi göstererek videomuza giriş yapalım. İlk egzersizimizde bize bir çarşaf, havlu ya da bir egzersiz lastiği eşlik edecek. Bu egzersizimiz için bu şekilde elimizdeki havluyu ya da ayak bileğimizi çekebilecek her ne varsa onu ayağımızın altından geçirip yavaşça kendimizi arkaya doğru bırakacağız. Bu arkaya bırakma sırasında gerçekten bacağın arkasından kalçaya, oradan bele yayılan harika bir gevşeme hissedeceksiniz. Eğer diziniz bu bölgeye kadar geldiğinde düz kalmıyorsa bacağı biraz daha aşağıda bırakabilirsiniz. Bu pozisyonda ayak bileğini bu şekilde ileride değil, kendinize doğru çekmiş pozisyonda tutmanızı isteyeceğim. Zaten bunu yaptığınızda bacağınızın arkasındaki o harika germe hissi kalçadan bele doğru yayılarak sizi müthiş bir şekilde gevşetecek. Sizden istediğim 30 saniye boyunca benimle bu pozisyonda beklemeniz. Size 5 dakikalık rutin dedim. Gerçekten de 5 dakikalık anlatmalarımla birlikte bir rutin olacak. 30 saniye boyunca bu pozisyonda beklemenin faydalarını inanılmaz göreceksiniz. İsterseniz bu rutini sabah kalktığınızda beliniz ağrıyorsa yapın. İsterseniz gün içerisinde uzanabileceğiniz bir alan bulabilirseniz yapın. Ama gerçekten müthiş bir rahatlama hissedeceksiniz. Videoyu birlikte uygulayacağız bu arada. Açmışken bel ağrısı da yaşıyorsanız hemen benimle birlikte 5 dakikanızı ayırın. 30 saniye bu ayağımı uyguladıktan sonra yavaşça bırakacağım. Bu sefer diğer bacağımı çekeceğim. Diğer bacağımı bu şekilde tutacağım. Ayak parmaklarım ileride duruyorsa ayak parmaklarımı kendime çekeceğim. Unutmayın, bacağınız bu kadar kalkmıyorsa buraya kadar da kabul. Bu şekilde dizimi düz tutarak kaldırdığım son noktaya kadar bacağımı çekip kaldırıyorum ve 30 saniye bu pozisyonda bacak arkasından, kalçadan bele yayılan harika bir germe egzersizi yapıyorum. 30 saniyenin sonunda elimi yavaşça bıraktım. Şimdi sizden istediğim germede bir bacağımı çektim. Daha sonra diğer bacağımı bu şekilde 30 saniye bekleyeceğim.
Bunu yaptığınızda kalça bölgesinden bel bölgesine kadar harika bir böyle germe hissi olacak. İsterseniz hafif hafif beşik gibi sallanarak aslında bel bölgesinin açılmasına fayda sağlayabilirsiniz. Bunu yaptığınızda gerçekten o bölgedeki rahatlamayı çok rahat hissedeceksiniz. Bu pozisyonda da 30 saniye bekleyerek bu germe egzersizini birlikte uygulayacağız. Sıradaki egzersizimizde bel bölgesinin omurgayla tutunan kısımlarını hafif hafif hareketlendireceğiz. Ne yapacağım? Dizlerim bükülü pozisyondayken gövdemi bacaklarımdan sağa doğru bükeceğim. Karşı omzumu asla yataktan kaldırmayacağım. İstersem elimle dizimi destekleyeceğim. Bu kadar dönmüyor, burada kalıyor diyenler hafifçe çaprazdaki elimizden destek alabiliriz. Bu pozisyonda sizden ricam yine 30 saniye boyunca beklemeniz olacak. Gerçekten bel bölgesindeki bu germe hissi size çok büyük keyif verecek. 30 saniye uyguladıktan sonra dizlerimi düzeltiyorum. Şimdi karşı tarafa gideceğim. Karşı tarafa doğru gittim. Diğer elimle destek oldum ama bu taraftaki omzumu asla yataktan kaldırmadım. Sizden ricam 30 saniyede bu pozisyonda bekleyin. Belki iki taraf arasında bir fark olduğunu anlamış olabilirsiniz. Bu bel ağrısından kaynaklı da olabilir. Çok uzun zamandır hiç egzersiz yapmadığınız için de olabilir. Lütfen endişe duymayın. Gün ve gün egzersiz yaptıkça gerçekten bu bölgelerdeki o açılmayı hissedebilirsiniz. Ve son germe egzersizimize bayılacaksınız. Sizden istediğim bacak bacak üstüne attığım pozisyonda alttaki bacağımı yerden kaldıracağım ve bu bölgede büktüğüm tarafta inanılmaz güzel bir kalça, bel bölgesi, hatta bacağın altından dize kadar uzanan bir germe hissedeceğim. Yine bu pozisyonda da 30 saniye kalarak bu germe egzersizini tekrarlayacağım. Diğer bir açıdan gösterecek olursak bu şekilde bacak bacak üstüne atıp alttaki dizimi karnıma doğru çekerek 30 saniye bekleyeceğim. Biliyorum biraz canınız yanıyor. Lütfen o germeyi hissedin 30 saniye boyunca. Daha sonra bacaklarımı yavaşça yerleştirdim. Tekrar bu sefer diğer tarafı bacak bacak üstüne attım. Alttaki bacağımı kendime doğru çekiyorum. Büktüğüm tarafta müthiş bir germe hissedeceğim. Gayet normal.
Yine diğer bir açıdan görecek olursak bacak bacak üstüne atacağız. Alttaki bacağımızı tutup kendimize doğru çekerek özellikle büktüğümüz tarafta çok güzel bir germe hissi oluşacak. Yine benimle birlikte 30 saniye boyunca bu pozisyonda kalmanızı rica edeceğim. Evet arkadaşlar, bugünkü göstereceğim bu 4 egzersiz bu şekildeydi. Eğer siz de bel ağrısı yaşıyorsanız ve bu bel ağrısının nedeni gün içerisindeki yorgunluklarınız, fazla oturma pozisyonunda kalışınız ya da o bölgenin kuvvetsizliği ise bu germe egzersizleri sizi gerçekten 5 dakika içerisinde rahatlatabilecek egzersizler. Gün içerisinde eğer bu problemi uzun soluklu çözmek istiyorsanız da buradan çıkan bel ağrısı videomdaki kuvvetlendirme egzersizlerine bir göz atabilirsiniz. Ama bütün bunların yanı sıra eğer kafanıza takılan herhangi bir soru, görüş ya da öneriniz varsa da ya direkt yorumlar kısmından ya da Instagram adresimi buraya bırakıyorum. Instagram üzerinden bana ulaştırabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere.